Merhaba CapsCrew, ben Kaptan Flygon ve Pokemon Y'nin bir altıncı bölümü, altıncı Pokemon Y Wonderlocke'un altıncı bölümüne karşınızdayım. Unutmayın, bu videoya yayınlandığı gün elli beğeni gelirse günde iki video paylaşmaya başlayacağım. Hala başlamadım büyük ihtimalle. Ve devam edelim. En son burada kalmıştık. İşte Route, Route kaçtı buraya? Resmen şu... Hayır, oraya girme, evet. Tamam, Route unuttum. Lumiose şehrine gidiyorduk işte. Cidden başa gitmeye üşendim şu an. Evet, patenleri kullandım. Şöyle daha rahat bakabilirim, evet. Geçen bölümde Route dördü temizlemiştik. Parterra yolunu. Parterra. Ve bu çocuklarla karşılaşmıştık. Profesörün asistanları. Şey, e, sen ve Deino nasıl anlaşıyorsunuz? Pokemon'la daha çok dolaştıkça arkadaşlığınız daha yüksek bir seviyeye gelecektir. İşte bu, bu T M Return. Po, po, kullanılan Pokemon'la senin arkadaşlığın ne kadar yüksek olursa o kadar sert vuracaktır. Evet, bu T M Return bazen çok işe yarayan bir T M. Bunu Bidoof'a öğretebilirim. Çünkü Bidoof'la iyi arkadaşız. Evet, bunu Bidoof'a öğreteceğim. Ve şu kadınla konuşacağım. Lumiose şehri, ışık şehri. Wow. Şimdi yapmam gereken bazı, yapmak istediğim bazı şeyler var. Bir, e, Azurill'i başa alacağım. Ama böyle almayacağım. Çünkü Azurill'in arkadaşlığından artık Marill olmasını istiyorum. İki, şu Deino'yu, e, T M Return'u birini öğretelim. Ya kimseyle arkadaşım o kadar yüksek değil. Evet, şu an öğretmeyeceğim. Şu an öğretmeyeceğim. Kimse, şu an şu oyunun bu aşamasında kimseyle arkadaşım o kadar yüksek değil. Hiç Pokemon'la. Yani sanmıyorum. Kesinlikle sanmıyorum. Lumiose şehri. Lumiose şehri harika. Bu şehri gezerken en az yirmi dakika harcamışımdır. Her yere girip çıktım. Oyunu ilk oynadım. Çünkü ben Pokemon'u gezerek oynarım. Taksiler falan harika bir yer ya. Biz gideceğiz ve laboratuvarın önünde seni bekleyeceğiz. Onu laboratuvara doğru takip et. Laboratuvar da binaların arasında çok hoş duruyor. Cidden. Böyle sanki bir okulmuş gibi duruyor. Okul havası var, bahçesi var falan. Buralarda bir şey almam lazım. Kesinlikle bir yerde bir fotoğraf. Thumbnail için. Bu, bu bina Sycamore'un laboratuvarı. Hadi içeri girelim.
Bu kız çıksaydı şöyle alabilirdim belki. O bir yere girdim. Hadi ama geçmeme izin ver. Lumiose şehrine gelmişim. Geçemeyecek miyim? Daha geçiyorsun. Dur bakalım nasıl olacak. Hayır. Böyle girelim o zaman. Vanilleville şehrinden buraya uzun bir seyahat ettin ama en sonunda buradasın. Profesör seninle tanışmak için can atıyor. Onu üçüncü katta bulabilirsin. O yüzden asansöre bin. Sycamore'un Pokemon laboratuvarına hoş geldiniz. Pokemon Sycamore Pokemon Evolution. Ne araş, araştır. Evolution? Evolution. Evolution. Pokemon gelişimini. Evrimini. Evrim. Devrim. Boş boş konuşma. Vol iki. İkinci kata geldim galiba, evet. Oo, Luxury Balls verdi. Güzel. İyi ki ikinci kata gelmişim. Luxury Balls en sevdiğim Pokemon topu. Çok siyah falan, çok havalı duruyor. Şuradan Rotom'un tipini değiştirebiliyorsun. Evet, üçüncü kata çıkalım. Buradan Luxury topları aldık. Güzel. Bugünün sorusu. Bu, bu bölümün günün sorusunda en sevdiğiniz Pokemon profesörünü soracağım. Evet. Evet, en sonunda karşılaştık. Della Roll. Fantastic. Buradasın değil mi? Buradan gel. Gelmez misin? Gelmez misin? Fantastic. Niye bu oyundaki herkes fantastik kullanıyor? Bu oyun benim için yapılmış. Bu oyunun se- aktörü seslendirme, seslendirmesini yapmalıyım. Fantastic. Vanilleville şehrinden buraya geldiğin için çok teşekkürler. Ben Profesör Sycamore. Seninle çalış, seninle tanışmak benim için bir keyiftir. Pokemon maceran nasıl gidiyor? Bir sürü farklı Pokemon'la tanıştın mı? Fantastic. Pokédex'ine bakmama izin ver ve görelim. Ha, şimdiye kadar Kalos, e, ana Kalos bölgesinde otuz altı tür Pokemon'la tanışmış görmüşsün. Oho. Sayfalar dolmaya başlamış, iyi görünüyor. Fransızların böyle konuşmadığına eminim. Şimdi senin bir Je ne sais quoi. Je ne sais quoi. Senin, senin hakkında iyi bir duygu besliyorum. Sana iyi bir düşüncem var gibi bir şey. En başında şehirden bir çocuk seçmeye seçeceğimi düşünüyordum.
Vanille şehrinde e, eski bir eğitmenin çocuğu olacaktı o. Yani Serena'dan bahsediyor, bizim kız arkadaşımızdan. Ama sonra bir Rhyhorn, yar Rhyhorn yarışçısı Grace'in ve oğlunun oraya taşındığını duydum. Burada Kalos bölgesinde bildiğin her şeyden uzaksın. O yüzden o beni kendine sürükledi. Sonra bana geldi, aklıma geldi ki sana bir Pokemon vermeliyim ve Kalos'un etrafında gezdirmeliyim. Merhaba profesör, ben Shauna. Evet, Shauna da geldi. Serena da geldi, kız arkadaşımız. Sizi beklettiğimiz için özür dileriz. Fantastic. Hadi bir Pokemon savaşı yapalım. Senin rakibin ben olmalıyım. Evet. Böyle saçma bir şey yok. Hadi Pokemon savaşı yapalım ve senin de rakibin ben olmalıyım. Savaşa başlayalım mı? Evet, tamam, başlayalım Sycamore. Tamam, yenilmek istiyorsan başlayalım Sycamore. Charmander, Squirtle, Bulbasaur'ım var. Bilmiyorum sanki. Augustin Sycamore'a karşıydı. Yenersen bana starter vereceksin ha. Bulbasaur'la başladın. İyi oyun Sycamore, iyi oyun ama bana sökmez. Gerçi şu an çok kötü söker çünkü uu, Bulbasaur beni acayip kontrolüyor şu an. Değiş. Değiş. Ee, Fletchinder'a değiş. Evet. Fletchling'e değiş. Daha Fletchinder olmadı. Dın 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 dın. Growl. Problem değil, problem değil. Peck öldürür. Peck öldürür. yüz bir A S D pek, pekle öldürür. Evet, Bulbasaur. Oha, bir dakika, öldüreceğini sanmıştım. Neden öldürmedi? What? Oha, Peck cidden öldürmedi. Bulbasaur ölüyor. Azumarill on üçüncü seviye yükseldi ve Bubble Beam öğrenmek istiyor. Bakın, Bubble Beam mi daha güçlü, Water Gun mı? kırk vuruyor. Bubble Beam altmış beş vuruyor. Bubble Beam daha güçlü. Water Gun'ı unut. Şimdi Squirtle yolladı. Squirtle için neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok. Ama bunu değiştirip Bidoof'a gidebilirim. Dark Island'a gidebilirim. Bidoof Helioptile'a gidebilirim. Evet, Helioptile'a gideceğim. Helioptile'a birazcık spot ışığı verelim. Heliopt Helioptile birazcık sahneye çıksın. Geçen bölümde aldığımız yeni Pokemon'un su tabancasına gidiyor Squirtle. Bakalım Heliopt Helioptile'de elektrik türü hareket hem Charge var hem Thunder Shock var. Thunder Shock'a gidiyoruz çünkü Charge vurmuyor. Bakalım ne kadar vuracak Squirtle'a ve bir vuruşta öldürmeye yetmeyecek. Wow. Profesör Pokemon'dan iyi etmiş. It's a crit. Squirtle'dan. Bir Thunder Shock'a daha gidiyoruz. Ve Squirtle'ı öldürüyoruz. Öldürüyoruz, bayıltıyoruz.
Charmander geliyor işte en sonunda. Beklediğim an buydu. Artık en güçlü Pokemon'un Bidoof'a gidebilirim. Bidoof. Hey bir dakika, Bidoof su tipi değil. Bibarel su tipi. Şu. Scratch. Ee, Rollout var. Ember. Lütfen yakma beni. Beni yakarsan iş biter işte. Evet, güzel. Bidoof. Oo. Bir sonraki rollout öldürecek vurabilirsem. Scratch. Rollout. Hadi Bidoof. Shaya. Shaya. Shaya le Bidoof. Shaya le Bidoof. Sycamore'u yeniyoruz. <laughs> Benim için çok fazlasın değil mi? Gerçekten sende bir şeyler var değil mi? Evet, bere yakıştı. Bende bere var. Sende bere yok. Hepsi bere yüzünden. Sanırım anladım. Neyi anladınız? Captain, sen gerçekten ilginç bir Pokemon eğitmenisin. Eğer sen bir tane daha Pokemon alırsan fantastik olurdu. İşte birini seç. Evet, biz startı seçeceğiz. Millete Charmander'ı vermemek için Charmander'ı seçeceğim. Cidden. Evet, millete Charmander vermemek için Charmander'ı seçeceğim. Kesinlikle millete Charmander vermemek için Charmander'ı seçeceğim. Charmander'ı seçtin o zaman. Görüyorum. Çok iyi bir fikir. Partim dolu. Bir Pokemon'u bir P C'ye yolla. Ee, Darkrai'nin Egg'i yollayayım şimdilik. Charmander'ı aldı Cap. Ve Wonder Trade'i atacak az sonra. Charmander'a bir nickname vermek ister misin? Evet, adını Fantastic koyacağım. Kız bir Charmander'mış. Ve Charizard diye taşı var üzerinde. Fantastic. Evet, fantastic. İtemleri de Wonder Trade atabiliyorduk. Evet, adının fantastik olmasını mı karar verdin? Evet. Fantastik bir isim. Charmander aldığına göre sana bu mega taşı vereceğim. Charizardite Y. Şimdi siz ikiniz. Siz de birer tane seçin. Hangisi seçeceğimi bilemiyorum. Çok zor bir seçim. Beraber, bir süre beraber olacaksınız. Uzun bir süre. O yüzden düşünebilirsin.
Ha, yakında herkesin geleceğine dair bir hissim var ve lafın üzerine. Merhaba Profesör Sycamore. Bu, bu da ne? Herkes çoktan buradaymış. Görüyorum. Süper. Hepiniz buradasınız. Hepiniz burada olduğumuza göre size birkaç tane söylemek istediğim cümle var. Olabildiğiniz en iyi eğitmen olun. Ve unutmayın. Pokemon'larınızla dolaşırken eğlenceli zaman geçirmeyi unutmayın. Evet, en önemlisi bu arkadaşlar. Pokemon oynarken eğlenceli zaman geçirmek. Hepimiz Pokemon'da birleşiyoruz ve bu bir oyun ve eğlenceli zaman geçirmeliyiz. Dargınlık olmasın, küslük olmasın. Ve aynı zamanda size Kalos bölgesinin en büyük Pokemon gizemini çözmekte yardımınızı istiyorum. Gizli ve potansiyel mega evrimi. Savaş içinde olan yeni bir tür evrim. Bu yüzden sana bir Mega Stone verdim. Bu çok önemli bir ipucu. Mega evrim mi? Poke Pokédex hakkında ne yapmalıyız? Trevor. Adamım. Eğer en iyi eğitmen olmak sana bu anlama geliyorsa o zaman senden gidip Pokédex'i tamamlamanı istiyorum. Mega evrim ilginç görünüyor. Eğer Mega evrim, Mega evrim hakkında ilgiliyseniz neden Campfire şehrine gitmiyorsunuz? O şehrin bir sürü hikayesi vardır. Orada bir ipucu bulabilirsiniz. Şimdi dinleyin. Eğer Pokédex tamamlamak için bir sürü farklı yer gezerseniz bir sürü Pokemon göreceksiniz. Ve bir sürü farklı düşünen bir sürü insanla tanışacaksınız. İlk başta onların yaşayışlarını ve düşünce tarzlarını kabul edin. Sizin sizinkilerle bazen çarpışacağını kabul edin. Ve önemli olan şey hakkında düşünün. Bu sizin bu sizin ufkunuzu genişletecektir. Şunu şarjı takmam lazım. Ekran birazcık kayabilir arkadaşlar. Ama telefonun şarjı bitiyor. Başkalarından farklı olmak benim, benim başkalarından farklı olmanın beni özel yaptı kanaatindeyim. Bu arada geri geldim. Anlamadıysanız. Mega evrime efendisi olmak, Mega evrime, Mega evrimde ustalaşmak benim diğer eğitmenlerden ayıracaktır. İşte tam bu bu süper resim. Evet. Grup grup fotoğrafı. Cheese deyin. Cheese. Thumbnail'ı gelsin.
I'm all down. Oo. Kırmızı, kırmızı saç herif. O zaman yakında tanışabileceğiz galiba. Evet. Profesör tarafından seçilen çocuklar. Onların potansiyellerini merak ediyorum. Onlardan biri şu an burada. Bu Captain. Captain, buraya bir, bir saniye gelir misin? Oo. Profesörden bir Pokédex almışsınız. Ne kadar güzel. Bu harika bir şey kesinlikle. Seçilmiş olanlardan birisiniz. Ben Lysandre. Pokemon hakkında bir sürü şey öğrenmeye çalıştım. Daha iyi bir gelecek kurabilmek için. Profesör Sycamore bana bir sürü şey öğretti. Oo, görüyorum bir Holocaster'ın var. Bilgi güçtür en sonunda. Onu iyi iyiye kullan. Şimdi dinle. Bu dünyanın iyi bir, daha iyi bir yer olması bir gereklilik. Ve insanlar ve Pokemon seçilmiş Pokemon'lar bu amaca ulaşmak için yorgun, yorulmazsızca, yorulmazsızca çalışması lazımdır. Neyse ben gideceğim. Lütfen Profesör Sycamore'a en iyi dileklerimi iletin. Benim tutkum. Daha iyi bir dünya için. Team Flare'ı bu yüzden seviyorum. Eski evreni yok etme amaçları yok. Onu yok etme amaçları yok. Çok düzler. Herkesi yok etmek istiyoruz. Neden? Daha güzel bir dünya için. Yine de Lysandre'nin nasıl bir nasıl güzel bir dünya dilediğini merak ediyorum. Bu büyük Kalos bölgesinde bir sürü tip Pokemon var. Umarım Pokédex almak sana onlarla tanışma fırsatı verir. Eyvallah. Yola devam. Cap. Gitmek istediğim, gitmek, gidip bakmak istediğim bir yer var. O yüzden seninle sonra görüşürüz. Seninle konuşmak istediğim bir şey var. Cafe Soleil'de bekliyor olacağım komşum. Oo, bana komşu dedi. Hadi ama Serena, bana karşı hiçbir şey hissetmiyor musun? Serena'nın ne hakkında konuşmak istediğini merak ediyorum. Oo, bizi Trevor bizi kıskanıyor. Neden sadece Holocaster'ı kullanmadı? Hiçbir fikrim yok ama şaş şaş. Ben de ne olduğu hakkında birazcık meraklıyım ama ondan uzak dursak iyi olur. Hey Cap. Kamferi şehrine gitmek için laboratuvardan çık, sola dön ve düz git. Cafe Soleil, Serena'nın Serena'nın bahsettiği Cafe Soleil de o yolun üzerinde. Tamam beyler. Yardım için teşekkürler. Bu arada bir Wonder Trade gelsin. Gelemedi.
Lumiose şehri çok büyük olabilir ama ana sokaklardan uzak durursan kaybolmaman lazım. Bir aylık küçük bir yolculuğa çıkıyorum. Ben küçük bir yolculuğa çıkacağım. Aa, bilmen için. Camferrier şehri ve Cafe Soleil bu taraftan. Bir Wonder Trade. Gözlük, gözlük, gözlük burada. Günün sorusu. Sormadım galiba. Geçen bölüm nasıl bir hangi hayvan olmak istersiniz demiştim. Bu bölümü sormadığıma eminim. Nasıl bir dünyada yaşamak isterdiniz? Çok uzun cevaplar bekliyorum arkadaşlar sizden, cidden fikrinizi merak ediyorum. Dünya nasıl bir yer olursa iyi olurdu. Hmm. Yani böyle çok hassas noktalara girmeye anlatmaya çalışın. Siyasete, politikaya falan onlara girmeye. Sizce ideal dünya nedir sizin için? Mesela benim için Pokemon dünyası. Güzel dünya. Savaş, savaşlar Pokemon savaşı ama orada da kölecilik var. Biraz. Neyse şu Charmander'ı yollayalım. Relax please. Fantastic Charmander, görüşürüz. Kendine iyi bak. Ahbap. Kendine iyi bak ahbap. Adamım kendine iyi bak. Nasıl bir dünyada yaşamak isterdim? Ee, barışın hükmü ol. Barışın hükmü söylüyor. Bence ülkeler olmamalıydı. Herkes bence aynı çatı altında toplansın. Neden ülkeler var ki? Aslında ülkeler olabilir. Hiçbir fikrim yok. Bu soruyu unutun. Bu soruyu çizin. Bu soru, bu soru çok tartışmaya açık bir soru. Daha kolay bir şey sorayım. <laughs> Ee, en sevdiğiniz televizyon dizisi ne? Türk dizisi istiyorum. Türk dizisi. Hashtag günün sorusu etiketiyle cevaplamayı unutmayın. Türk dizisi istiyorum. Eğer izlediğiniz... <gasps> Wow! Berkay! Berkay! Pancham! Fatardıt'tan bir Pancham geldi. Berkay! Aa! Seni kullanacağım. Evet, takımda seni kullanacağım. Umurumda değil. Level'ın ne oldun? Umurumda değil. Seni kullanacağım. Berkay yüzünden seni kullanacağım. Ve onuncu seviyesin. Tam onuncu seviyesin. Mold Breaker var. Docile Nature. Tackle, Leer, Arm Thrust, Work Up. Oh, Pancham. Güzel. Ee, Pokemon Hastanesi'ne gidelim, şeyi bırakalım.
Yok, Pokemon yok şu an. Özür dilerim. Evet. Bilgisayara gidiyor diyor Pokemon'lar alttan fazla olunca. Experience Share'in amacını anlatıyor. Tamam. Pokemon değiştirmeye gerek yok. Şimdi Makuhita'yı bırakacağım. Çünkü Dark Egg'i alacağım. Dün, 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 dün. Aa, Shauna burada beni bekliyor. Cap, buna bir bak. Burada eğitim, eğitimci tanıtım videoları yapabiliyorsun. Yok, ben şu an girmek istemiyorum. Eskiden kendim çok güzel video yapmışım orada ama şu an değil. Şimdi Serena ile konuşacağım. Oo, burada bir kuaför var. Tamam, orası kapalı biliyorum. Ama adam gitti. Saçımı kestireceğim, evet. Nasıl bir şey yapsam? Hmm. Berenin altına güzel duracak bir şey. Sürpriz yap bana. Yine sürpriz yap. Bakalım ne yapacaksın bana. Hadi bakalım ne bakalım ne yapacaksın. Lütfen güzel bir şey olsun. Bu ne lan? Tanıdığım en kötü berber. Bir de bunun için üç bin aldı. Kazık yedim. Abi çok iğrenç durdu ya. Almanlara benzedim. <laughs> üç bin lira verip saçımı düzelteceğim. Bu böyle olmayacak. Lanet olsun sana berber. Berber sana lanet olsun. Abi resmen şu an berberden kazık yedim ya. Direkt altı bin lira kepti benden ya.
Direkt altı bin lira kepti benden ya. Abi yok yok. Ee, medium istiyorum ben. Karanlık bir şeyler olsun, evet. Kahverengi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Böyle saç mı olur? Heh, şöyle. Tamam hacı, bu güzel. Kahverengi yaptık. Tamam, bu güzel. Yani o yani yaptığınız saça bak ya. Al üç bini. Zaten para bol. Ayıptır, günahtır ya. Direkt kazık attılar ya. Ay, cidden ayıp ya. Çok ayıp ya. Şu görüntüyü döndürelim. Serena burada bir yerdeydi. Heh, burada. Dışarı oturup konuşalım mı kız arkadaşım? İlk randevu. Bir saniye buraya gelebilir misin? Tamam canım. Tamam canım. Oo, Lysandre. Oh. Bu Lysandre ve Diantha değil mi? Sen bil diye komşum. Lysandre, Lysandre laboratuvarın başkanıdır. Oo, ciddi misin? Holocaust'ı yaratan laboratuvarın başı. Diantha kim olduğunu çoktan biliyorsun değil mi? En önemli, en ünlü film yıldızlarından biri dünyadaki. İkisi burada ne yapıyor merak ediyorum. Beyaz ekrana ilk çıkışında genç bir kızı çok iyi oynamıştın. Genç kalmayı ve sonsuza kadar güzel olmayı ve öyle roller oynamayı istemez misin? Ne kadar değişik bir soru. Neden hep o eski rolleri oynamak isteyeyim ki? Gençlik güzel olabilir. Ama hayatta iyi olan tek şey o değil. Her şey değişir. Ben de yaşamak ve değişmek istiyorum. Yaşlandıkça daha değişik roller oynamak istiyorum. Bir film yıldızı olmayı seçtin değil mi? Güzel olmak senin görevin değil midir? Güzel olan her şey sonsuza kadar güzel kalmalıdır. Dünyayı hemen bitirdim. Böylece güzellik asla kaybolmazdı. Dünyanın kötü bir yer oluşunun fikrine bile dayanamıyorum. Oh, merhaba Captain. Bu Diantha. Kalos'taki en çok şey başarmış film yıldızından biri. Çok iyi bir aktör. Söylemem lazım ki söylemem lazım ki kendini ve diğer insanların mutlu olmasına adamış biri. Oh. Eğer herkes gibi, herkes onun gibi olsaydı ne kadar güzel bir dünya olurdu. Eğer bana izin verirseniz.
Lysandre, senden birazcık şüphelenmeye başladım. Siz ikiniz kimsiniz? Benim adım Serena ve bu da Captain değil mi? Herkes beni tanıyor. Lysandre'nın sana öyle dediğini duydum. İkinizin de iyi isimleri var. Ve ikiniz de eğitmensiniz. Pokemon'larınız mutlu görünmüyor mu? Ben de kendim bir eğitmenim. Boş zamanlarımda sizinle bir gün savaşmak için can atıyorum. <clears throat> Pokemon şu an. <clears throat> Hmm. Eğer Pokemon eğitmeniysen herkese savaşırsın. Kim olurlarsa olsun. Aa, bu doğru. Senden bir şey istemek istiyorum Neighbor. Benimle çıkar mısın? Hayır. Hayır. Yarışmak ister misin hangimiz daha güçlü olacak diye? Bir macera çıktığımızı biliyorum Vanilla'ya geldikten hemen sonra. Ama sonuçta komşuyuz ve bir küçük ve küçük ve eğlenceli bir yarışma iyi olur gibi düşündüm. Bilmen üzere. Kaybetmeyeceğim. Ya ben daha böyle bir şeyli bir şey bekliyordum ya. Serena ya. Diantan filmini görmek istiyormuş bu da. Kafe var mı? Böyle sert bir kahve ver bana. Sert bir kahve ver. Bu şeyi alamam. Hayır, bu, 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 bu baskıyı kaldıramam. Lütfen sert bir kahve verin bana. Sert bir şey istiyorum. <laughs> Bölüm burada bitireceğim. Tam beşinci kapıda. Bir sonraki bölüm e, Route beşe doğru gideceğiz. Galiba burası Route beş. Evet, üzerine beş yazıyorsa Route beştir. Flygon mantıklı ol. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı e, ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hashtag günün sorusu etiketiyle günün sorusunu da cevaplarsınız artık. Unutmayın, bu videoya elli beğeni gelirse paylaşıldığım günde iki video yükleyeceğim. Ben sunucunuz Kaptan Flygon. İyi bir gün geçirin ve unutmayın. Ne yaparsanız yapın, fantastik yapın. Oh. Şu. Şu. Boom. Draw pass done.